Selam arkadaşlar, Harf Math'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle Arı Soru Bankası'nın 3. testini çözeceğiz. Hazırsanız zaman kaybetmeden başlayalım. Birinci soruyla başlıyoruz sevgili arkadaşlar. Birinci sorumuzda görseldeki sınıflardan sınıf kapı numarasının kendisi hariç pozitif tam sayı çarpanlarının toplamı 28 olan sınıf 8A sınıfıdır. Buna göre hangi öğrencinin olduğu sınıf 8A sınıfıdır demiş. O halde hemen başlayalım. Kapı numarası 32 olanla başlıyorum. 32'nin pozitif çarpanlarını yazacağım. 1 çarpı 32, 2 çarpı 16, 3'e bölünmez 4 çarpı 8. Geldim 16'ya. 16, 1 çarpı 16, 2 çarpı 8 ve 4 çarpı 4'tür. Geldim 36'ya. 36'yı yazıyorum. 1 çarpı 36, 2 çarpı 18, 3 çarpı 12, 4 çarpı 9 ve 6 çarpı 6'dır. Geldim Ayşe'ye, yani 28'e. 28, 1 çarpı 28, 2 çarpı 14 ve son olarak 4 çarpı 7'dir. Şimdi kendileri hariç olduğu için 32'nin 32'sini, 16'nın 16'sını ve 36'nın 36'sını, aynı zamanda 28'in 28'ini ne yapıyorum? Siliyorum. Şimdi toplama işlemine geçeceğim. Yeşili aldım. 16 arkadaşlar, 8 daha 24. 24 4 daha 28, 2 daha 30, 1 daha 31 arkadaşlar. Şöyle yanına yazıyorum. 31. Devam ediyorum. 16'ya geçtim. 8 4 daha 12, 12 4 daha 16, 16 2 daha 18, 1 daha 19. Bu da 19 yaptı toplamı. Geldim 36'ya. 18, 12 daha 30. 30, 9 daha 39, 6 daha 45, 4 daha 49, 3 daha 52, 2 daha 54, 1 daha 55. Bunların da toplamları ne yaptı? 55 yaptı arkadaşlar. Geldim 28'e. 14, 7 daha 21, 4 daha 25, 2 daha 27, 1 daha 28. Bize kendisi hariç pozitif tam sayıların toplamının kendisini verdiğini soruyor. Yani aslında gördüğünüz gibi bize 28 soruyormuş. O halde cevabımız ne olacak? 28 numaralı kapı olacak. Yani Ayşe. Cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Sıradaki sorumuza geçelim arkadaşlar. İkinci soruya geçiyorum. <clears throat> İkinci soruda bir koşu yarışmasında son turu ve yarışmacıların yarışmayı bitirme sırası görseldeki gibidir. Yarışmacıların forma numaralarının asal çarpan sayısı en fazla olandan en az olana doğru sıralanması ile yarışı bitirme sırası aynı olan yarışmacı kimdir diye sormuş. Şimdi geliyorum.
Ali'nin yani 37 numaralı formayı giyen Ali'nin asalına bakacağım. Asalı ne? 37 zaten asal bir sayı olduğundan sadece 37'ye bölünür. 37'ye böldüm 1. Değil mi? Geldim sıra Kerem'e. Kerem 210 numaralı formayı giymiş. 210'u asallarına ayırıyorum. 2'ye böldüm arkadaşlar. 2'ye bölünce 105 yapacak. 2'ye bölünmez, sonra 3'e bölünecek. 3'e böldüm arkadaşlar 35. Geldim 5'e böldüm 7. 7'ye böldüm 1. Şimdi şunları da yazalım hemen. Bunun bir tane asalı var. Şöyle bir tane. Hatta bunu farklı renklerle yapalım. Şöyle sildim. Bunun bir tane asalı var. Bunun 4 farklı asalı var. Şimdi geldim Veli'ye. Veli 40 numaralı formayı giymiş. 40'ı ayıralım. 40 asallarını ayırıyorum. 2'ye böldüm 20. 2'ye böldüm 10. 2'ye böldüm 5. 5'e böldüm 1. Geldim Veli'nin kaç farklı var? 2 farklı var. Hemen yazalım. 2. Son olarak neye geliyorum? Serhat'a geliyorum. Serhat 60 numaralı formayı giymiş. 60. Asallarını ayıracağım. 2'ye böldüm 30. 2'ye böldüm 15. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Serhat'ın da kaç farklı asal çarpanı var? 3 farklı asal çarpanı var. Değil mi? Geldim. O halde bunları sıralarsam en çok hangisi? 210 numaralı formayı giyen. Yani Kerem. Değil mi? Kerem birinci sırada. Devam ediyorum. Sonra kim? 60 numaralı formayı giyen Serhat. Şöyle Serhat. Devam ediyorum. Sonra 40 numaralı formayı giyen yani kim? Veli. Veli. Şöyle yazalım. Veli. Sonra kim olacak? Ali olacak. Değil mi? Şimdi bitirme sıralarını bir de altına yazalım. Normalde Ali başta. Farkındaysanız Ali bitirmiş. Sonra Kerem, sonra Veli, sonra Serhat. Hemen altına yazıyorum. Ali, Kerem, Kerem, Veli ve Serhat. Görseldeki isimleri sırasıyla yazdım. Bize ne diyor? Diyor ki yarışı bitirme sırası aynı olan yarışmacı kimdir? Aynı olanı bulacağız. Aynı olan zaten görselde de gözüktüğü gibi Veli, değil mi? Veli bizim cevabımız olacak. Yani D şıkkı. Geldim sıradaki sorumuza arkadaşlar. Sıradaki sorumuz 3. soru.
Üçüncü soruda görselde 5 arkadaşın ilk zıplama anları verilmiştir. Her bir kişi desimetre cinsinden trambolinden itibaren farklı asal sayılar miktarınca zıplamıştır. Buna göre ilk zıplama sonucunda 5 arkadaşın yer zeminine olan uzaklıkları toplamı en az kaç desimetredir? Şimdi bu 5 arkadaşın ben zıplamasını istiyorum ama toplamların da en az olmasını istiyorum. O halde ne yapmam lazım? En küçük asalları vermem lazım. Öncelikle geldim. Şimdi birinci arkadaş kesinlikle 20'ye kadar inecek değil mi? En küçük asalım ne? 2. 2 verdim arkadaşlar. 22. Devam ediyorum. Diğer arkadaş yine 20 desimetre aşağı gidecek. En küçük asalım ne? 3. Değil mi? Topla 23 arkadaşlar. Yine diğer arkadaşımız 20 aşağı gidecek trambolinden. Sıradaki asalım 5. En az veriyorum. En az vere vere gidiyorum. 25. Geldim. Yine diğer arkadaş da 20 aşağı inecek trambolin sayesinde. Sıradaki asalım 7. Bu da ne yaptı? 27 yaptı. Şimdi geldim son arkadaşım. 5. arkadaşım da yine 20 trambolin sayesinde aşağı girecek. Sonra zıplayacak. Ne kadar? 11 santimetre değil mi? Yani toplamı 31 yapacak. Şimdi bizden bu desimetrelerin toplamının en az olmasını istediği için bunları topluyorum şimdi. Toplayalım arkadaşlar. Maviye döndüm. Şimdi arkadaşlar topladığımda şöyle 2, 3 daha 5, 5, 5 daha 10, 10, 7 daha 17, 1 daha 18. 18'in 8'i elde var 1. 2, 2 daha 4, 4, 2 daha 6, 6, 2 daha 8, 8, 3 daha 8, 3 daha 11. Bir de eldeydi 12 arkadaşlar. Toplam 128 desimetre. Hemen DM yazayım birim olarak da. Cevabım ne olacak? A şıkkı olacak. Sıradaki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi sıradaki sorumuz dördüncü soru. Şimdi dördüncü sorumuzda üst yüzeyi dikdörtgen şeklindeki 4 eş masanın konumları görseldeki gibidir. Her bir masanın üst yüzeyinin alanı 6 metrekare olduğuna göre masaların kenarlarına görseldeki gibi yerleştirilen mavi iplerin uzunlukları toplamı en az kaç metredir demiş. Parantez içerisinde de masaların kenar uzunlukları metre cinsinden tam sayıdır demiş. Şimdi öncelikle şunu bilmeliyiz. Bir tane dikdörtgen çiziyorum arkadaşlar. Şimdi dikdörtgeni çizdim. Bu dikdörtgenimin alanı arkadaşlar 6 metrekare.
Şimdi bana soruda en az olmasını istediği için arkadaşlar ben de bu dikdörtgenimin kenarlarını ne seçmem lazım? En az seçmem lazım. Şimdi nasıl seçeceğim? Öncelikle 6'nın çarpanlarına bakalım arkadaşlar. 6'nın çarpanları arkadaşlar 1 çarpı 6 ve 2 çarpı 3'tür. Dikkat ederseniz 2'ye 3 seçeceğiz. Bunun nedeni ise 2'ye 3 seçmem çevrenin daha az gelmesi demektir. Bu yüzden 2'ye 3 seçiyorum. Hemen şöyle göstereyim. 2'ye 3 seçeceğim. Yani benim kısa kenarım 2, uzun kenarım 3 olacak. Bunun nedenini tekrar ediyorum. Çevresinin az gelebilmesi için. Sizler de kontrol edebilirsiniz. Şimdi geldim. Hemen kırmızımı aldım. Kısa kenarım ne? 2. Hemen kısa kenarlarıma ne yapıyorum? 2, 2, 2 ve 2'yi koyuyorum. Devam ediyorum. Uzun kenarlarıma da ne koyacağım? 3 koyacağım. Şurada bir uzun kenarım var. 3. Başka şurada bir uzun kenarım var. 3. Şurada bir uzun kenarım var. 3. Şurada bir uzun kenarım var. 3. Şimdi geldim. Burası önemli arkadaşlar. Şimdi geldim. Şurasını soruyor bize. Şimdi burası ne? Burası ne? Şimdi öncelikle buranın tamamı şöyle dikkat ederseniz dikdörtgenin uzun kenarı, değil mi? Yani 3. Doğru mu? Tamamı 3. Siz şöyle yeşille göstereyim. Şuradaki büyük dikdörtgene baktığınızda şöyle kontrol edelim. Şöyle dikdörtgene baktığınızda şuradaki kenarın da ne olduğunu biliyorsunuz? 2 olduğunu biliyorsunuz. Yani demek istediğimiz şu. Hemen maviyi aldım. Burası arkadaşlar 3 eksi, yani uzun kenar eksi kısa kenar. 3 eksi 2 yani 1 arkadaşlar. Burası 3 eksi 2. Aynı şekilde arkadaşlar burası 3 eksi 2 yani 1. Burası 3 eksi 2 arkadaşlar yani 1. Başka bir de burası ne? 3 eksi 2 yani 1 arkadaşlar. O halde bunları toplayacağım. Yazmadığım bir yerim var mı? Kontrol ediyorum. 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Tamam. Yok. O halde hemen siyah kalemimi aldım. Topluyorum arkadaşlar. Şuradan başlayacağım ve sağa doğru ilerleyeceğim. Şimdi 2 artı 3 artı 1 artı 2 artı 3 artı 1 artı 2 artı 3 artı 1 artı 2 artı 3 artı 1. İşte bana mavi ipin uzunluğu arkadaşlar. Şimdi toplayalım. Mavi rengimi aldım. 2, 3 daha arkadaşlar 5, 5, 1 daha 6, 6, 2 daha 8, 8, 3 daha 11, 11, 1 daha 12, 12, 2 daha 14, 14, 3 daha 17, 17, 1 daha 18, 18, 2 daha arkadaşlar 20, 20, 3 daha 23, 1 daha 24. O halde bizim cevabımız ne olacak arkadaşlar? 24 olacak. Cevabımız C şıkkı. Sıradaki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Sıradaki sorumuz 5. soru.
Her katı 3 metre yüksekliğinde olan 8 katlı apartman ile bu apartmanın bahçesine dikilmesi planlanan bir bayrak direği yanda verilmiştir. Apartman zemini dikdörtgen şeklinde olup kenar uzunlukları 12 metre ve 10 metredir. Apartman zemininin metrekare cinsinden alan ölçüsünün pozitif tam sayı çarpan sayısı hesaplanmış ve hesaplanan değer bayrak direğinin metre cinsinden uzunluğu olarak belirtilmiştir. Bu bayrak direği zemine dik olacak şekilde monte edildiğine göre aşağıdaki görünümlerden hangisi doğru olur demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar, benim binamın tabanı dikdörtgen. Bir kenarı 10 metre, diğer kenarı da 12 metre. Bana diyor ki bunun alanı, şimdi alanını bulacağız. Alanının pozitif çarpanları sayısı bize direğimizin uzunluğunu verecek. Şimdi direğimizin uzunluğunu verecek. Öncelikle alanı hesaplamam lazım. Şimdi arkadaşlar dikdörtgenin alanı nasıl hesaplanır? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı şeklinde hesaplanır. O halde ne yapıyorum? 10 ile 12'yi çarpıyorum. Çarptım arkadaşlar. 120 metrekare geldi. Şimdi 120 metrekare ne? Binamın tabanı değil mi? Alan olarak. Şimdi bu alanı ne yapacağım? Pozitif çarpanlarına ayıracağım. Şimdi 120'yi sevgili arkadaşlar pozitif çarpanlarına ayırıyorum. 1 çarpı 120, 2 çarpı 60, 3 çarpı 40, 4 çarpı 30, 5 çarpı 24, 6 çarpı 20, 7'ye bölünmez, 8 çarpı 15, geldim 9'a bölünmez, 10 çarpı 12, değil mi? Şimdi sevgili arkadaşlar bize diyor ki şurada da tekrar edelim hatta, diyor ki hesaplanan değer bayrak direğinin metre cinsinden uzunluğuna eşit diyor. Yani pozitif çarpan sayısı. Bakalım kaç tane? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Toplam 16 tane neyi var arkadaşlar? Çarpanı var. 16 tane çarpanı var. 16 çarpan ne demek? 16 tane çarpan direğimin uzunluğu demek. Yani benim direğimin uzunluğu neymiş aslında? 16 metreymiş. Direğimin uzunluğu şöyle yazalım. Direk uzunluğu. Direk uzunluğu 16 metre eşittir 16 metre. Şimdi arkadaşlar her katın ben ne olduğunu biliyorum. 3 metre olduğunu biliyorum. Şimdi şöyle geldim. Şimdi 3, 6, şöyle yapalım. 3, 6, 9, 12, 15 değil mi? Toplam kaç kat çıktım? 5 kat çıktım. 16 nerede? Şurada. Yani benim direğim böyle 5 kat, 5 katla 6 kat arasında olması gerekiyor. Dikkat ederseniz bu 1, 2, 3. 3 küsürlü. Yani 3 ile 4 arasında bir katta. Şimdi B şıkkına geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 4 ile 5 arasında bir katta. B şıkkı da değil. Bize 5 ile 6. katlı arasında olması lazım. 1, 2, 3, 4, 5. Evet 5, 6. Evet, bu direğimiz 5 ve 6 arasında. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Evet, sıradaki sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Sıradaki sorumuz: farklı özellikte ve uzunluktaki mumların uzunlukları yandaki görselde verilmiştir. Sabit hızla yanan mumların tamamen erimesi için geçen süre mumların uzunluklarının asal çarpanlarının toplamıyla belirlenip saat olarak ifade edilmektedir. Örneğin yandaki turuncu mumun uzunluğu 21 cm olup asal çarpanları 3 ve 7'dir. Bu yüzden mumun tamamen yanıp erimesi için geçen süre 3 artı 7'den 10 saattir. Belirli sürelerde yanan bu mumlar için ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Şöyle gelelim. Buraya turuncu, buraya beyaz, buraya da yeşil koyalım. Şimdi arkadaşlar hemen siyahımı alayım. Şimdi benim turuncum bildiğiniz gibi 21 santimetre ve arkadaşlar kaç saatte yanıyor? Soruda söylüyor, 10 saatte yanıyor. 10 saat. Şimdi geldim. Beyazım kaç santimetre? 84 santimetre. Yeşilim kaç santimetre? 30 santimetre. Şimdi bunların sürelerini bulalım. Beyazla yeşilin. Nasıl buluyorum? Öncelikle 84 ve 30'u sırasıyla asallarına ayıralım. Şimdi 84'ü 2'ye böldüm 42, 2'ye böldüm 21, 3'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. Şimdi asallarını toplayacağım arkadaşlar. 2, 3 daha 5, 5, 7 daha kaç yapar? 12 yapar arkadaşlar. Demek ki benim beyaz mumum neymiş? 12 saatte 12 saatte yanıyormuş. Değil mi? Devam ediyorum. Yeşile geldim. Yeşil 30 yani. 30'u ne yapıyorum? Asallarına ayırıyorum. 2'ye böldüm 15. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Şimdi bunun asallarını topluyorum. 2, 3 daha 5, 5, 5 daha 10 arkadaşlar. Değil mi? O halde yeşil de 10 saatte yanıyor arkadaşlar. Şimdi bize ne diyor? Birinci öncülümüzü okuyalım. Birinci öncülümüzde beyaz renkli mumun tamamının yanması için yani 12 saat. Geçen süre 12 saat. Yeşil renkli mumun tamamının yanması için geçen süreden 2 saat fazladır. Evet, beyaz mumum 12 saatte, yeşil mumum da 10 saatte yanıyor arkadaşlar. Yani bir öncülümüz doğru. Geldim ikinci öncüle. 3 saatin sonunda beyaz mumun erimeyen kısmının uzunluğu yeşil mumun erimeyen kısmının uzunluğunun 3 katıdır diyor. Şimdi bunların Saatte ne kadar yandığını, ne kadar eridiğini bulmak lazım. Şimdi bakalım. Geldim, maviyi aldım. Biraz daha aşağı iniyorum. Şimdi arkadaşlar 12 saatte ne yapmış? 84 yanıyormuş. Doğru mu? O zaman saatte ne kadar yanar? 84 bölü 12. Diğer bir tabirle 7 santimetre yanar arkadaşlar. Şimdi 7 santimetre buldum. Doğru mu? Saatte 7 santimetre yanıyormuş. 3 saatte arkadaşlar şöyle 3 saatte ne kadar yanar? 7 çarpı 3'ten 21 santimetre yanar. Doğru mu? Bize kalan kısmı dediği için şöyle erimeyen kısmı, yani kalan kısmı 84'ten ne yapıyorum? Şöyle 84'ten 21 çıkartıyorum. Ne kaldı arkadaşlar? 63 kaldı. Şimdi bunu buldum. Şimdi geldim yeşile. Yeşil de arkadaşlar saatte ne kadar yapacak? Bakalım. 30'u neye bölüyorum? 10'a bölüyorum. Yeşil de saatte 3 santimetre erir. Değil mi arkadaşlar? 3 santimetre erir. O halde 3 saatte eriyorsa kaç saatti? 3 saatti. 3 çarpı 3'ten kaç yapar arkadaşlar? 9 yapar. Demek ki 3 saatte ne kadar eriyecek? 9 santimetre eriyecek. Kalan kısmını hesaplamak için 30'dan 9 çıkartıyorum arkadaşlar. Pardon. 10'da 10 yapmışım. 30'dan 9 çıkartıyorum. 21 santimetre kalır. Şimdi bize diyor ki kalan kısmının 3 katıdır diyor. Bakalım gerçekten de 3 katı mı? Evet. Dikkat ederseniz şöyle 21 pardon 63 21'in 3 katıdır. 3 katı. Bu da ne olacak? Doğru olacak. İkinci öncülüm. Geldim üçüncü soruya. Beyaz renkli mumun erimeyen kısmının uzunluğu yeşil renkli mumun erimeyen kısmının uzunluğu 7. saatin sonunda eşit olur diyor. Şimdi arkadaşlar geldim. Onu da şuraya yapalım. Şöyle yeşille şurayı, şu alanı kapatalım. Şimdi geldim. Şimdi arkadaşlar öncelikle benim beyaz mumum 7 saatte ne kadar yanar? Benim saatte ne kadar yanıyordu? Farkındaysanız 7 yanıyordu değil mi? 7 santimetre. O zaman benim beyaz mumum saatte 7 yanıyorsa 7 saatte kaç yanacak? 7 çarpı 7'den 49 yanacak değil mi? 49 santimetre eriyecek. Var mı problem? Ama bize yine erimeyen kısmı dediği için 84'ten ne yapıyorum? Arkadaşlar 49 çıkartıyorum. 84'ten 49 çıkartırsanız ne kalır arkadaşlar? 5.
3, 30, 35 santimetre kalır. Değil mi? Şimdi kalan kısmı 35. Bize diyor ki yeşil renkli mumun erimeyen kısmının uzunluğu 7. saatin sonunda. Arkadaşlar zaten 7. saatte yeşil kalmaz. Çünkü yeşilin uzunluğu zaten başlangıçta ne? 30. Başlangıçta 30 olduğundan benim 7. saatte bile beyazım 7 saat sonra 35 kalıyor. Yeşil başlangıçta daha 7. saati bırakın. 1. saatte bile 30. Yani 0. saatte 30. Bu nedenle bu öncülüm ne olacak? Yanlış olacak. O halde hangileri doğrudur diyor. Cevabım ne olacak? A şıkkı cevabımız olacak. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve diğer arkadaşlarınız da haberdar olması için like atmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.